Kulağımız kirişte. Yaşlılar adına konuşmanın tam zamanı. Kütükte yaşı 70'lerin arasındayım. Bir tekerlemenin çağrışımında inanıvermeyin işimin bittiğine. Ne var ki dertlerimiz, tasalarımız artıyor yaş ilerledikçe. Biz yaşlılar türlü nedenlerden kuşlarla birlikte uyanmak zorundayız. Saksıdaki karanfil bakım ister, tüm çiçekler, ağaçlar, parklar, yollar, köprüler bakım ister. Balıkçı barınağı, barınaktaki gemiler, gün doğmadan deniz fenerimiz, kıyılarımız, gökyüzü, bulutlar, bir uçtan bir uca esen rüzgar. Bütün gün gözlerimiz üzerlerinde olmalı. Bu arada torun torba çocuklarımız, martılarla birlikte çoğalan, onlar da bakım ister kuşkusuz. Erken de kalksak, alacakaranlıkta hangi birine yetişebiliriz ki? Biz yaşlılar için en önemlisi kuzeyden esen nemli rüzgarlar. Karayel de önemli, gün doğrusu da. Raporlar yazılmalı, hava raporları. Soğuk, sıcak tüm dalgalar, akımlar, alçak basınç radyolarda, yüksek basınç, güneyden esen yellerle birlikte sisli, puslu havalar da duyurulmalı. Yaşlandıkça azıyor romatizmalarımız. Bir günümüz bir günümüze uymuyor. Artıyor ağrılarımız, sızılarımız. Kapıya kim vuracak belli olmaz. Kulağımız kirişte olmalı.